Bu video çare olur mu varsa derdinize bilemem. Benim derdim bir kanca atmak. Hem kurtulmak hem kurtarmak. Kurtulmayı kurtarmakta bulmak. Bunlar süslü sözler değil, somut adımlar. Ama nasıl uygulanacağı son tahlilde size kalmış. Çünkü sizi tanımıyorum. Asıl soru şu: acaba siz kendinizi gerçekten tanıyor musunuz? Gerçekten ne istediğinizi ya da neyi istemediğinizi biliyor musunuz? Önce kendinizi tanıyın ve sonra bir plan oluşturun. Bir hayal planı. Önümüzdeki 6 ay içinde istediğiniz her şeyi listeleyin. Yapmak ve olmak istediğiniz her şeyi. Sonrasında yapmanız gereken tek şeye, yani bugüne odaklanın. Geçmiş geçti. Gelecek meçhul. Sahip olduğunuz tek şeyiniz bugün. Siz siz olun, yapamazsın, edemezsin diyenlere inat, bugününüzü şahlandırın.
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to